Pamukkale Belediyesi beş Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla İncirlipınar Parkı içerisinde muhteşem bir kutlama etkinliğine imza attı. İlk olarak altmış sekiz mahalleye hizmet götüren Pamukkale Belediyesi'nin temizlik hizmet araçlarının kortejinin yapıldığı etkinlikte daha sonra İncirlipınar Parkı havuz başında toplanan gruplar etkinlik alanına kadar çevre yürüyüşü gerçekleştirdi. Etkinlikte öğrencilerin folklor gösterileri ve çevre şarkılarının seslendirildiği koro büyük beğeni topladı. Ardındansa atık malzemelerden oluşan elbiseleriyle anaokullarının minik öğrencilerinin çevre duyarlılığını konu alan skeçleri ve yine atık malzemelerden yapılan enstrümanlarla seslendirdikleri müzikler güne damgasını vurdu. Minikler etkinlikteki gösterileriyle yediden yetmişe herkese çevreyi temiz tutmayı ve doğayı korumayı öğütledi. Geri dönüşüm konusunda minikler herkese duyarlı olmaya çağırdı. Miniklerin büyüleyen gösterileri ise izleyenlerce uzun süre alkışlandı. Etkinlikte konuşan protokol üyeleri çevre bilincinin önemine dikkat çekti.
Pamukkale Belediye Başkanlığı bunun e, idrakını anlamış ve küçücük çocuklardan çevre bilincini oluşturmaya çalışmışlar. Böyle bir ortamda onları e, görmek ve etkinliklerini seyretmek onur vericiydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Küçükten başlayan bu eğitim evde ve okulda birleşerek bütünleşmeli ve çevrenin her alanına yayılmalıdır. Bir çöp tenekesinde neyin atılacağını şu an çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yemek atıkları ile cam atıklarının, plastik atıklarının farklı farklı yerlere, kağıt atıklarının farklı farklı yerlere konulması gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Evet, biz çevreciyiz diyoruz. Sadece bunu sözle kullanmıyoruz. Böyle etkinlikler ama bunların da bir altyapısı var. İşte hemen çevremizde gördüğümüz iç mekan kutuları. Bunları tabii e, şu anda Pamukkale Belediyesi'nin anlaşmış olduğu iki tane firma var. Ve ilçemizi iki, e, belli bölüme e, bölerek her tarafta bu e, geri dönüşümün hem çevrenin e, Kirlenmemesi hem de bu geri dönüşümün de ekonomiye kazandırılması anlamında ciddi manada desteklerimiz var.
Diğer taraftan etkinlikte anaokulları ve ilkokullar arasında Hayalimdeki Çevre konulu resim yarışması, ortaokul ve liseler arası Geleceğin Çevreci Mucitleri projesi yarışmasında derece elde eden öğrencilere de ödülleri verildi. Ödül olarak birincilere bisiklet, ikincilere eşofman, üçüncülere ise futbol topu hediye edildi. Geleceğin Çevreci Mucitleri proje yarışmasında dereceye giren öğrencilerin ödülleri ise birincilere bilgisayar, ikincilere tablet, üçüncülere ise bisiklet oldu. Ayrıca eserleriyle mansiyon kazanan öğrencilere çeşitli ödüller törenle verildi. Resimler ve projeler ise etkinlik alanında açılan sergide görücüye çıktı.
İsmi neydi? Tuncay. Evet,
Başkanım.